Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte nasıl değerli petler alınır? Değerli petlere örneğin köpek kitiye, tilki kitiye ne gibi petler vermelisiniz, onu konuşacağız bugün. Sesi kıstım biraz. Bu arada içeriden gelen o ses ne derseniz süpürge çalışıyor, robot süpürge. O yüzden sesim biraz kötü çıkabilir. Kusura bakmayın. Bir dakika, evimize oraya gidelim. Allah. Heh. Arkadaşlar, mesela köpek kitiye genelde tilki kiti veriyorlar. Sizin de tilki adil olması için tilki kitiye köpek kiti vermeniz gerekiyor. Eğer binek köpek kitiniz varsa onların da size binek tilki kiti verme şansları vardır. Evet arkadaşlar, sıradaki petimiz futbol topu armadillo. Arkadaşlar, bu pet de değerli aslına bakılırsa. Bu futbol topu armadillo'yu ben seviyorum yani. Seviyorum, bildiğin seviyorum. Ama 2019 peti şeyi mi? Hayır, değil. Yani örneğin şey kadar, Pumps kadar bir değeri yok mesela. Zaten oyundaki en değerli petlerden biri Pumps. Hatta en değerli pet Pumps diyebilirim. İşte bu futbol topu Armadillo'yu hangi pete verebilirsiniz? Futbol topu Armadillo'yu genelde Pancake boynuza takas edenler oluyor. Yani Pancake boynuza futbol topu Armadillo verebilirsiniz. Zaten böyle güzel bir pet. Ben seviyorum. Evet arkadaşlar. Sıradaki petimiz Pancake boynuz. Arkadaşlar, eğer ayıcık almak istiyorsanız Pancake boynuzu koymanız gerekiyor. Çünkü bak, Pancake boynuz da nadir bulunan petlerden. Çünkü gerçek parayla satılıyor. Bunu da bana bir takipçim vermişti. Bu arada o takipçim videoyu izliyorsa selamlar. Bir dakika, şunları bir halledip geliyorum arkadaşlar. Neyse.
Şöyle geçelim arka tarafa. Bozmasın arkadaşlar. İşte bir dakika. Evet. İşte punk eğer ayıcık falan almak istiyorsanız pankek boynuzu verebilirsiniz arkadaşlar. Çünkü genelde veriyorlar. Değerli bir pet olduğu için zaten görünüşü de güzel. Arkasındaki şeyi de güzel. Mor kuru kafa çıkarıyor. İşte. Sıradaki petimiz arkadaşlar. Bakalım. Hangi petimiz? Ne? Plague, T-Rex, Fluff, Noro, Tiki gibi petlere, yani Kwami'lere. Kwami'leri genelde tekrardan ayıcıya veriyorlar. Çünkü bu Kwami'lerde gerçek parayla satın alınan petlerden. Yani değerli petler bunlar da. Hele ki binekse size ayıcık verme olasılıkları daha yüksek. O yüzden Kwami'leri ayıcıklara verebilirsiniz. Peki arkadaşlar, şimdi hangi peti koyarsınız ona hangi peti verebilir? Örneğin arkadaşlar, geçen güncellemede gelen yılbaşı petleri, mesela çırpı, iki ayaklı kutup ayısı, iki ayaklı rengeyi, kardan adam gibi petlere de güzel petler verebiliyorlar. Mesela ben bu şeyi iki ayaklı rengeyiğine soy tilkisi aldım. Bir de arkadaşlar, birisi bana bu bilgiyi söylemek istediğim için söylüyorum. Ben bir çekiliş yapacağım. Evet, çekiliş yapacağım. Hipogrif çekilişi yapıyorum arkadaşlar. Çekilişi yapacağım daha doğrusu. Sadece bu videoda söyleyeceğim. Yani bu videoyu izlemeyenler bence pişman olacak. Çünkü hipogrif 120 elmas satılıyor. Elması olmayanlar için güzel bir fırsat. Hemen şartları da söyleyeyim ve tekrar videomuza geri dönelim. Şartlar: bana abone olmak, videoya like atmak. Daha sonra bu videonun yorumlar kısmına adınızı ve kodunuzu yazmak. Eğer En az çekilişe en az 10 kişi katılması gerekiyor. Bir dakika arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam edelim. Az önce botu almak üzereydim. Neyse. Şu. Sıradaki petimiz nerede? O. Bakımlı köpek. Arkadaşlar bakımlı köpek de çok değerli bir pet. Çok demeyeyim de değerli bir pet. Çünkü hala şeyde çıkma olasılığı var. Yanlış kameraya açtım. Şu petlerden, pet yuvalarından çıkıyor. Konuşamadım. Neyse. Bu da güzel bir pet arkadaşlar. Böyle arkasından gökkuşağı gibi şeyler çıkarıyor. Bakımlı köpeği şeye verebilirsiniz. Ne denir adına? Mesela genelde insanlar gotik kedi karşılığında bakımlı köpek istiyor. Bana göre bakımlı köpek daha değerli. Bence bakımlı köpeği vermeseniz de daha iyi olur ama genelde herkes bakımlı köpeği dış görünüşünden dolayı gotik kediye tercih ediyorlar. Ama bence yani daha tatlı bu. Hem görünüşü de çok güzel. Gotik kedi şeyini bilmeyenler, tipini falan bilmeyenler için şu tarafa koydum. Bakabilirsiniz. Dış görünüşünden dolayı bakımlı köpeği tercih etmiyorlar. Gotik kediyi tercih ediyorlar. Ama normalde bakımlı köpek daha değerli bence. Sıradaki petimiz arkadaşlar kara kedi. Kara kedi de güzel bir pet arkadaşlar. Bir tane güncellemenin peti bu da. Hatta eşyaları olanlar vardır belki aramızda. Yani bu pet de değerli bir pet arkadaşlar. Bunu da bana kuzenim verdi. Kuzenime de teşekkür ediyorum. Bu arada arkadaşlar az önce dedim ya gotik kediyi, bakımlı köpeği gotik kediye tercih ediyorlar diye. Ben o bakımlı köpeği de gotik kedi sayesinde almıştım. Yani bu kara kediyi arkadaşlar mesela şeye verebilirsiniz. Neydi adı? Bu pediyi gotik kediye verebilirsiniz bence. Zaten ikisi de benziyor. İkisinin de kurdelesi var. İkisi de siyah falan. Yani bunu şeye verebilirsiniz. Gotik kediye verebilirsiniz. Genelde kabul ederler.
Sıradaki petimiz arkadaşlar. <coughs> Ay. Bir dakika. Küçük hayalet nerede? Sıradaki petimiz arkadaşlar küçük hayalet. Küçük hayalet de yine güzel ve değerli bir pet. Arkasından böyle kemikler çıkarıyor. Genelde küçük hayaleti şey veriyorlar. Nerede o şey? Heh. Kedimsi mantikör veriyorlar. Binekse şey de verebilirler. Binek kedimsi mantikör de verebilirler. Çünkü bu küçük hayalet diğerlerine göre bir tık daha büyük bence. Bakar mısınız? Çünkü X large boyutunda. Küçük hayaleti kedimsi mantikörle takas edebilirsiniz bence. Kedimsi mantikör çünkü gerçek parayla alınan bir pet. Bunu da küçük hayalette kedimsi mantikörle tercih edebilirsiniz. Arkadaşlar şimdi sıradaki petimiz nerede? Ne bozayı görmüyorum, benim gözler kötü sanırım. Yani bozayı o kadar değerli bir pet değil aslında. Ama gene partilerde falan bozayı isteyen oluyor. Bozayı ya da şu peti, yani şu kar tanesini verebilirler. Yani buz tilkisini. Ben o buz tilkisini de 5. seviye bozayıyı almıştım. He, bozayıya buz tilkisi değişen ne bileyim yani. Neyse. Buz tilkisini bozayı karşılığında alabilirsiniz. Sıradaki petimiz arkadaşlar Pumps. Pumps yok tabii ki de bende. O yüzden çıkaracağım kafanız karışmasın diye. Arkadaşlar bence sabahtan beri diyorsunuzdur ki Pumps nerede, Boto nerede? Onları en sona sakladım. Yani çünkü Pumps oyundaki en değerli petlerden. Söylemiş miydim Pumps'ı hatırlamıyorum. Ama söylememiştim sanırım. Pumps oyundaki en değerli petlerden biri. Pumps'a yani böyle Boto, Faiska, Bruce gibi petler vermeniz gerekiyor.
Ya da belki çok nadir bir binek birlik ayıcığına verebilirler. O da çok nadir. Çünkü Pumps yani en değerli petlerden biri. Benim eski hesabımda vardı, 2019 hesabımda. Keşke o hesabı silmeseydim. Silmedim de aslında arkadaşlar. Uçtu gitti hesap yani, nasıl oldu bilmiyorum. Yani Pumps'ınız varsa bebek, onu büyütmeyin bence. Ama sanırım yoktur çoğunlukta. Bebek Pumps'ınız varsa birinci seviye, sakın onu büyütmeyin çünkü onların bebek hali daha değerli oluyor. Evet. Sıradaki petimiz arkadaşlar Boto. Boto tabii ki de bende yok. Bende de yok. Çünkü Boto da Pumps'tan sonra gelen en değerli pet. O Boto'ya da az önce dediğim gibi Faiska, Bruce, ondan sonra şey gibi, Pumps gibi petler vermeniz gerekiyor. Ama Pumps bence Boto'yu değiştirmeyin. Değiştirmeyin. Faiska, Bruce, 2019 kedisi, 2019 köpeği, 2019 domuzu, gri kedi gibi petlere Boto alma şansınız var. Ama Pumps'ları genelde 2019 petlerini alabiliyorsunuz. Bugünkü videomuz bu kadardı. Umarım içeriğimi beğenmişsinizdir. Ve tekrar bir hatırlatma yapayım dedim. Şu an. Ah, şurada. Hipogrif çekilişi yapıyorum az önce de söylediğim gibi. Birkaç dakika önce söylediğim gibi. Şartları tekrar saymama gerek var mı bilmiyorum ama yine de sayayım belki duymayanlar varsa diye. Müzikten dolayı. Arkadaşlar, hipogrif çekilişine için bu videoya like atmak, kanalıma abone olmak ve bu videonun yorumlarına adınızı ve kodunuzu yazmanız gerekiyor. Bunları yapınca çekilişe katılıp dahil ediliyorsunuz. Bu arada hipogrif birinci seviye arkadaşlar. Bu arada en az 10 kişi katılmalı. Çünkü ondan az kişi, mesela 9 kişi katılsa bile çekiliş iptal edilecek. Çünkü çok az kişiyle çekiliş yapmak istemiyorum. Ben de diğer YouTuber'lar gibi şey yapmak istiyorum.
Bayağı bir kişinin çekilişe katılmasını istiyorum. Eğer bu çekilişim tutarsa, bu videom yani diğer videolarım gibi 3-5 like almazsa, yani böyle en azından bir 50 like falan alırsa bu çekilişin efsanevi hali de gelecek. Yaygın halde gelecek. Yaygın halde dediğimde şu bebek soy tilkisi. Sıra dışı halde gelecek tabii ki de. O da Akbaba. Yani beğenmeyenler vardır belki, bilmiyorum ama. Evet. Bu arada <clears throat> efsanevi olarak da ne verelim? Heh, efsanevi olarak da buzul kuşu arkadaşlar. Bu arada ben diğer YouTuber'lar gibi mesela köpeğe gidip hipogrif vermem. Kediye gidip buzul tavus kuşu vermem. Ben de en az <coughs> ay pardon. Ben de en az sıra dışı veya nadir bir hayvan istiyorum. Eğer yaygın değerli bir petiniz varsa, güzel bir petiniz varsa onunla da takas edebilirim arkadaşlar. Neyse, bugünkü videomuz bu kadar da görüşmek üzere. Bay bay.